Yozgat'ta şehir girişinde yıllardır süregelen trafik sıkışıklığına kalıcı bir çözüm arayan Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı İlhami Bakıcı, Total Kavşağı olarak bilinen bölgede cep yolu yapılmasının artık zorunlu hale geldiğini belirtti.
Tamam, şimdi burası Total Kavşağı diye geçen bir yerimiz. Yıllardır söylememize rağmen burada bir sorun var. Buradan yandan bir cep verelim. Burada boş yerine beklemesin. Ki araçların çoğunu yüzde sekseni şehir merkezine dönüyor. Burada sadece iki üç tane arabaya karşıya geçecek veya Ankara istikametine dönecek. Burada boşu boşuna bekliyor. Bu trafik sıkışıklığı oluyor. Karşı tarafta da aynı, burada da aynı. Bu mağduriyetimizin giderilmesini önemli rica ediyorum Şoförler Odası Başkanı olarak. Karayollarına defalarca söylememize rağmen bir türlü bir sonuç alamıyoruz. İl Trafik Komisyonu'nda dile getirmemize rağmen, Sayın Valimizin de okey vermesine rağmen karayollarını, bölgeyi aşamıyoruz. Yani burada trafiği rahatlatmak için bu uygulamanın yapılması şart diyoruz. Bu uygulamanın aynısını karşı tarafa da istiyoruz. Hiçbir sorun yok. Arkadaş bekliyor burada. Şuradan sağdan hemen tahliye yola girip trafiğe devam etmesi lazım. Sayın Belediye Başkanımıza bir e, çağrımız olsun. Bunu belediye de yapabilir bu işi. Çünkü buralar belediyenin istimlak alanında, çekme alanında. Özellikle rica ediyoruz bu e, sıkıntının giderilmesi için.